Ben mesela story paylaş, günüm hayatımı paylaşmayı çok seviyorum. Çok paylaşmıyorum bile. Bence az bile paylaşıyorum.
Çok paylaşmıyorum dediğin her şeyini paylaşarak nasıl çok paylaşmıyorsun acaba?
Şimdi canım şöyle bir şey var.
Elinde bıçak varken öyle döndü.
Şimdi canım bak.
<laughs>
Ay, şimdi psikoterapi istedin.
Evet.
Bunlar analize giriyor mu?
Giriyor.
Öyle mi? Şöyle dönmeler falan, okey.
<laughs>
Ee, öyle mi?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Takılıyorum. Evet, evet takılıyorum.
Tamam canım, okey.
Şey, öyle bir açıklama yapmana gerek yok.
Ha, tamam.
Sadece e, ben zor bir iş yaptığını düşünüyorum. Yani e, oyunculuk başka bir serüven ve sosyal medya yönetimi de başka bir serüven.
Zor. Çok.
E, ve aslında e, bir sürü insanın hayal ettiği şeyleri yap, yapabiliyorsun sen. Yani kendi özgür alanında, kendi özgürleşebildiğin alanda, kendini bulduğun bir alanda hem eğlenerek hem içerik üreterek hem de para kazanıyorsun. Şimdi bunu bir sürü insan hayal ediyor.
Çok şükür. Evet.
Ee, bunun zor yanları ve tehlikeli yanlarını anlatmanı rica ediyorum senden. Çünkü bizi izleyen bir sürü kardeşimiz var şu an.
Ee,
Hani senin yerinde olmak isteyen bir sürü kardeşimiz var.
evet.
Ee, o yüzden biraz bunu şey an, anlatırsan çok sevinirim.
Çok ben de çok sevinirim. Çok da güzel bir soru sordun. İyi ki buna değindin. Şöyle, e, şimdi oyunculuk yapmaya çalışıyorum ama Instagram'la giriş yaptığım için piyasaya, piyasa diyeyim artık, <laughs> e, etiket kalıyor üzerinde.
Hı hı.
Çünkü ben bir influencer olarak anılıyorum.
Evet.
Ee, öyle olduğu için de e, şey yok. Gittiğin yerde influencer olarak gözüküyorsun.
Hı hı.
Hani oyunculuk kısmı birazcık şey kalabiliyor.
Dinliyorum ben seni bu arada.
Dur ben de şeyine odaklandım, ona odaklandım, affedersin, ona odaklanmamam lazım. <laughs> Çok ilgimi çekti bu arada. Ee, öyle bir şey kalıyor. Yani üzerinde dijital içerik üreticisi ya da influencer etiketi kalıyor.
Hı hı.
O yüzden bu tiyatro benim için çok güzel oldu. Yani e, diğer yanlarını da gösterebildiğini hissettirmen lazım ya karşı taraf.
Asıl sorum o değildi aslında. Ben e, dijital içerik üreticisi olmanın zorlukları ve bunun tehlikeli yanların, yanlarından bahsetmeni rica edecektim.
Hassa, o tamam. Başlamışsa. Anladım.
Ya çünkü e, zaten oyunculuk, yani bir, birazdan oyunla ilgili, e, oyun bence çok güzel.
Okey.
Ben izlediğim için sö- söylüyorum.
Sağ ol.
Oyunla ilgili üzerine uzun uzadıya konuşmak istiyorum ama Hı. bu dijital mecra e, biraz tehlikeli ve biraz garip bir nokta.
Öyle.
O yüzden biraz onu anlatmanı istiyorum. İşi bilenden öğrenmek istiyorum yani.
Tamam. Tamam. Okey. Şöyle bir şey Türev. Ee, tabii şimdi ben öyle değilim ama.
<laughs> Anlatsana neden?
Yani, hani yalan dolan da dönüyor tabii, dönmüyor değil.
<laughs>
Ya sizi birazcık gerçeklikten koparmıyor da değil ama maalesef günümüzde de ona da bağımlıyız yani.
Koparıyor değil mi?
Hani bir noktada e, paylaşıyorsun, paylaşım yapıyorsun, paylaşım yaptıktan sonra telefonu koyuyorsun. Hani güvenilir, güvenilirlik çok önemli bir kere.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ee, sosyal medyada, hadi bizim işimiz şu anda mizah ama full sosyal hayatını paylaşan, işte daha lifestyle şeyler çeken insanlar var. Asla şey yapmıyorum, çok beğeniyorum. Bir sürü takip ettiğim insan var. Ben de yapmaya çalışıyorum hatta.
Ama şey de oluyorsun ya, kendin işin içindeyken ya bu da böyle değildir be. Yani bunda da bu kadar değildir be arkadaşım falan dediğin oluyor.
Hmm.
Bilemiyorsun kim gerçek, kim sahte. Ama zaten hayatta da öyle değil miyiz? Bazılarımız sahte, bazılarımız gerçek değil mi?
Ben ne insanlar gördüm <laughs> falan diye böyle.
Şimdi şarkıya girmiş program. Ben...
Ne?
<laughs>
Tamam peki oyun. Verona çıkmazı.
Ay evet. Oyunumuz çok güzel, çok farklı. Sen öncelikle sen yorumlarını söylesene bana.
Ben aşırı beğendim. Bir e, şundan dolayı benim için oyunun duygusal bir tarafı var. E, şöyle duygusal bir tarafı var. Yazanın ve yöneteninin e, benim çok yakın arkadaşım olmasından dolayı.
Evet.
E, sevgili Esra Bağışgil.
Evet.
Belki programın bir yerinde şurada bizi izlerken <laughs>
Acı, canım benim gelmiş bile.
aynen gelmiş bile bir yerde katılır da belki bize.
Gelmiş bile. Evet.
Ee, o yüzden programın yani bence e, oyunun benim için ayrı bir duygusal bir tarafı var. Çünkü onun bu oyunu çıkarabiliyor olması, yazıyor olması, yönetiyor olması bence benim arkadaşım olarak benim için çok büyük bir gurur noktası.
Hı hı. Tabii ki de katılıyorum.
Ee, işte ve bütün arkadaşlarım orada. Sinan orada, sen oradasın. İşte <laughs> herkesin orada çok büyük katkıları ve çok büyük payı var.
Evet.
Bu duygusal tarafı. Ee, diğer tarafı, objektif tarafına geldiğin zaman <laughs> Esra'cığım sen bir müsaade eder misin bize?
Objektif tarafına gel bakalım. Esra'cığım çok azıcık dışarı çıksana hayatım. Çok az Esra.
<laughs> Objektif tarafına geldiğin zaman da e, bence çok keyifli bir oyun. E, bir, zor bir oyun. Çünkü dinamikleri çok yüksek olan bir oyun.
Zor. Evet.
Ee, sürekli e, diri kalmanız gereken ve insanları yüksek beklentide tutmanız gereken bir oyun.
Hı hı.
Bir müzikal yapıyorsunuz, oyun oynuyorsunuz. Ee, orada insanlara aslında farklı bir deneyim yaşatıyorsunuz. Ee, biraz baktığın zaman normalde uzun da bir oyun.
Çok.
Ee, uzun olduğundan dolayı da çok keyifli.
Ama keyifli.
Yani şey değil böyle. Sizin için zorluklarından bahsediyorum aslında. Yani
Ama o oyun da kısa olmasın ya. Ne yapalım şimdi?
ya olabilir o, o ne kadarlık olacağını falan.
Reels mi izliyoruz?
<laughs> o, o yüzden e, zaten bence afişi çok dikkat çeken bir oyun.
Tabii ki de uzun olacak. Ha,
Baktığın zaman e, kostümleri çok güzel.
evet.
E, müzikler çok güzel. Aslında hani bir sürü detayı olan ve o detaylar da... Ben niye oyunu anlatıyorum senin anlatman gerekirken bu oyunu?
Yo, ama güzel ama ben senin şimdi ama ben senin yorumlarını merak ediyorum.
<laughs> Ben anlamıyorum ki yani. Hani.
Şimdi ben anlatırsam kendi oyunumu övdü olacak.
Övsene biraz kendi oyununu.
Kostümlerim gerçekten çok güzel öncelikle.
<laughs>
Ee, buradan İpek'e çok selamlar.
Evet.
Ee, ama e, Esra'cığım da sağ olsun. Yani e, iyi ki böyle bir şey bana teklif etti. Esra kayıtta değilsin. Tam bu kısımda kayıtta olmaman. Ee, o yüzden e, benim için çok değerli ve kıymetli.
Uzun zaman sonra dediğim gibi işte yine muhabbetimizin başına geleceğiz. Ee, bu şeyde, bu içerik üreticiliğine başladığım süre zarfında e, ilk sahneye çıktığım ve oyunculuğumu güzel, yani olabildiğince gösterdiğim bir alan oldu. Alan açtı benim için. Ee, o yüzden çok kıymetli. Oyunumuz çok enerjik. Çok güzel, çok tatlı. Arkadaşlarım, bütün oyuncu arkadaşlarım çok güzeller. Bütün arka ekip, herkes, seyirciler, daha gelmeyecek olan insanlar. Hepiniz çok tatlısınız.
<laughs> Peki Ozan, e, o <laughs> oyunculukla ilgili nasıl bir hayalin var?
Gelin.
Yani mesela neler yapmak istiyorsun?
Ya,
Bu, bu, bu serüveni nasıl devam ettirmek istiyorsun?
ya şöyle, oturayım mı birazcık?
Otur hadi otur ya, yeter, yoruldun sen.
Ya şu biberi şuralarında soymayayım ya.
Soy.
Soyayım mı?
Soy, tabi oralara da soy.
Soyayım mı?
Tabi oralara da soy.
Oturmak için demiştim ama soy dedim.
<laughs>
Ee, ya ben çok bilim kurgu bir şey, böyle fantastik bir şeyde çok yer almak istiyorum. Böyle çok e, oralardan atlayayım, özel güçlerim olsun, zıplayayım falan. <laughs> Yani Türkiye'de de bu birazcık belki... Şimdi ben daha piyasada çok çömüm. Şimdi bunu da konuşmaya çok haddim değil ama...
Hı hı.
İstiyorum, anlıyor musun?
Anlıyorum.
Her gece bunun hayalini kuruyorum sürekli.
Gerçekten mi? Kuruyor musun?
Hep çağırıyorum enerji olarak.
Gerçekten mi?
Çağırdığım hiçbir şey de olmaz.
<laughs> Fark ettim, domates domates dedi, hiçbir şey olmadı.
Benim canımı sıkma. Domatese benzeyen şey koymuşsunuz oraya. Yuvarlak bir şey koymuşsunuz. Hemen de kaldırdım bak onları ortadan.
<laughs>
Çok istiyorum onu. Öyle bir şey çok isterim.
Gerçekten mi?
Bir de artık komedi. Ben ciddi işler de yapabilen bir adamım.
Kendi, kendini anlatıyor. Ben ciddi işler de yapabiliyorum arkadaşlar, böyle şey yapmayın.
Ya.
Peki e, sana bir fırsat veririz. Bu arada gerçekten çok hayal kurar mısın?
Kurarım.
Hayalperest misin?
Evet, çok. Ama realist bir tarafım da vardır.
E, peki hayallerine genelde ulaşır mısın?
Yok, ulaşmam.
<laughs> Ya dalga geçme bize.
Ay, bir, ulaşmam.
<laughs> Hayır, hangi konuda gerçek olup hangi konuda gerçek olmadığını şey yapamıyorum ben.
Ulaşmam mı? Sadece bak, tamam.
Hani.
Sadece bak, şey sana söyleyeceğim.
Söyle.
Bir gün mağazaya gidiyorum. O zaman dedim ya çalışıyorum diye.
Tamam. Çalışıyorsun.
Ee, Suadiye taraflarında bir mağaza.
Tamam.
O zaman da Üsküdar'da yaşıyorum. Ne zaman Suadiye'de inip böyle mağazaya doğru yürüsem hep şey dedim. Burada oturmak çok isterim, burada oturmak çok isterim.
Ya.
Ya keşke burada otursam ama hep böyle evlere bakarken burada oturmak çok isterim falan filan. Sonra bir gün teyzem dedi ki karşı dairemiz işte şey böyle böyle kiralık.
Orada.
Pat diye hemen çıkıverdim. Hayatımda tek gerçekleşen, hızlı gerçekleşen hayalim bu.
Hayalim bu mu?
Tabii ki de bu hayalim değil. Gerçekleşti çok şükür ama araba istiyorum.
<laughs> Tamam.
Ee, yurt dışına çıkmak çok istiyorum.
Tamam.
Ee, sonrasında bir köpek sahiplenmek çok istiyorum. Evde çok tatlı bir kedim var. Çok tatlı bir kedim var. Ee, köpek istiyorum ama.
Köpek.
Köpek istiyorum.
Tamam.
E, ayarlayacağım mı?
<laughs> Bence sahipleri...
Aa, teşekkür ederim.
<laughs>
Tülay.
Ya.
Bence sahiplenebiliriz ya, bu konuyu çözebiliriz. Peki sen enerjisi çok yüksek bir insansın.
E çok.
Ee, ve hayatı güzel bir yerden yaşıyorsun aslında. Yani sen hani gündelik hayatta da şu an ekran önünde olduğu gibisin. O mutlulukla, o heyecanla, o ışıltıyla aslında hayatını devam ettiriyorsun. Ve bence bu çok keyifli. Ama bu yüksekliğin bir de düşüşü var.
Öyle mi canım?
Hayır, öyle değil. Yani kendi hayatında yaşadığın noktalarda eminim ki kendini kötü hissettiğin ve o dibe çöktüğün anlar vardır. Ozan oralardan nasıl çıkıyor? Çünkü şundan dolayı soruyorum aslında. Bu program birazcık da psikoanaliz programı olduğundan dolayı, yani senin karakterini oraya yansıttığımızdan dolayı birazcık da anlamak da istiyorum aslında.
Tamam. Evet. Çok haklısın.
Haklıyım tabii. Program benim.
Ne, ne, özür dilerim. <laughs> Çok haklı.
<laughs>
Başından beri hep yapmam gereken şeydi. Çok özür dilerim. Çok haklısın Tülay.
Evet, anlat bana.
Tamam.
Haklılığımı anlat.
Tamam tamam canım oldu.
<laughs>
Ee, aslında aynı değil miyiz ama değiliz. Bunu az önce söyledin, değiliz dedin. Ben çok çabuk düşerim. O, hemen demoralize oluyorum. Ee, anında. Mesela bir ortama gireyim bir şey olsun. O an keyfim kaçık olsun. Esra bunu bilir. Hemen böyle şeyimdir, konuşmam. Tepkilerim birazcık daha şey olur. Sonra işte. Hani, bunu yiyeyim mi?
Gel. <laughs> Böyle olursun, tamam, anlat.
Tamam. Şöyle tamam mı? Ha.
<laughs>
Ha. Her şeyi yıkıyormuşum burada. Böyle şeyim. Enerjimle konuşmamım enerji, herkes benden etkilenir.
Buradan nasıl çıkarsın?
Çıkışım bilmiyorum. Bunu hiç böyle kendime bir müzik dinleyeyim, beni yükseltsin, aplasın. Ee, bir kahve içeyim, kendime geleyim falan. Yok bilmiyorum, bir şekilde çıkıyorum ama böyle özellikle yaptığım bir şey yok. Ama alışverişi çok severim.
<laughs>
Alışveriş yapmayı çok severim.
Müthiş. Şu anda da mağazadayız. İstersen bir alışveriş yaparsın.
Tamam canım.
<laughs> Falan diye gel buraya gel, tamam otur. Bitince yaparsın.
Tamam.
<laughs> Bu arada kısaca neler yaptığımızdan da bir bahsetmek istiyorum.
Çok sevinirim.
Ee, <laughs> sen orada bütün hayat hikayeni ve her şeyini anlatırken <laughs> bütün program boyunca sadece bir tane biber doğrarken ben kırmızı biberi doğradım, sarı biberi doğradım, soğanı doğradım, sarımsağı doğradım.
Ben ne yapayım şimdi? Çok Ama sen şefsin. Arkama televizyon olsa ben de ekran önü videosu çekerdim.
Gerçekten.
E ama.
Mesela bizim bir tane şeyimizi çeksene ya.
Neyi?
Ekran önü videomuzu.
Yapayım.
Yapsana.
Yak olur, yaparım.
Tamam, anlaştık.
Güzel. Ha.
Bekliyorum.
Ama vay kendi kendimde hiç yapmadım bu arada.
Yapsana. Bu cumartesi günü e, yayında, bu cumartesi yayında ekran önü videomuzu bekliyoruz.
Ha, çok enteresan, güzel. Ya, bu cumartesi okey. Ay inan çok heyecanlandım ama şu an.
Ben de çok heyecanlıyım. İlk defa benim birisi ekran önü videomu yapacak.
Ay tamam. Okey tamam. Ay a- ama evet bir mağaza bir şey olması lazım.
Ama sana bir şey vermem lazım değil mi? Bir, bir malzeme vermem, bir şov malzemesi vermem lazım.
Okey.
Tabii.
Hani bazıları yakın çekim. Tam okey ayarlarız ya bir şey.
Beni yakın çekin şu an. <laughs> Beni çok yakın çekin. Ben bu programın sahibiyim. <laughs>
Ben de onun ekran önünü yapacak olan kişiyim.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Programın başında söylemiştim devam edebilecek miyiz, edebilecek miyiz diye ama <laughs> şu ana kadar iyi gittiğimizi düşünüyorum. <laughs> Burada sotelenmiş olan biberlerimiz muhteşem tavamızda dursun.
Evet.
<laughs> Dursun.
Dursun canım, evet.
Şurada hemen ben devam edeyim. Kıskanç biri misin?
Kıskan... Ama şey gibi bir yerden mi soruyorsun? İlişki kıskancı mı, arkadaşlık, sosyal kıskançlık mı?
Sen neye cevap vermek istiyorsun şu an?
Çok kıskanç değilim galiba ya.
İlişkide? Çok kıskançsın.
İlişkim yok ki kıskanç. Yok ya.
Değil misin? Neyi kıskanırsın?
Ee, ben de bazen şey olabiliyor. Hani mesela sen benimle aynı iş yapıyorsundur. Benden önce bir yerlere gelmişsindir. Şey olurum ya. Keşke ben de. Bu da kıskançlık değil ama bu hayıflanma mıdır?
Var mı peki böyle birisi şu an piyasada?
Yok.
Yani sen, <laughs> senle aynı işi yapıp senden daha iyi olan kimse yok mu şu an? <laughs> En iyisi sen misin bu konuda?
Bir de Deniz'le beraberiz. Yani hani böyle şey kıyaslayabileceğim bir sürü dijital içerik üreticisi var ama dijital içerik üreticisi olup da oyuncu olan
Yok. Var mı?
var, çok vardır aslında ama hani o yoldan benim gibi, şimdi bütün benzerlikleri ben sayayım.
Var mı? Ha.
Pandemide mi çıktı?
<laughs>
Ee, benim yollarımdan geçti mi? Mağazada çalıştı mı?
Peki mağazada çalışırken e, çok mu zorlanıyordun?
Şu, yani çok tatlıydım her zaman gibi ama e, insan işte insanla uğraşmak diye bir şey var ya iletişim olarak.
<laughs> Hmm.
Zor ya, mağazacılık ya- yapanlar var mıdır?
Şey, e, kıyafet ürünleri üzerine bir ma- mağaza.
Vardır. Hı hı. Aynen.
Hmm.
Yani zor. İnsanları memnun etmek çok zor.
Tez, tezgahtardın aslında yani. Tez, orada gelen misafirlere, gelen insanlara kıyafet beğendiriyordun.
Evet, çok doğru. Aynen. Doğru. Hı hı.
Mesela şişman birisi geldiği zaman ne yapıyordun? Ben kendim için soruyorum bunu çünkü yani.
<laughs> Anladım.
<laughs> Çünkü kıyafet bulamıyoruz yani. Bulamadığımızdan dolayı da.
Evet, doğru bu arada siyah giyinmişsin bak.
<laughs>
Ama bazen seni beyaz görüyorum bak, benim canım sıkın.
Aynen, canımı sıkma böyle giyinme diye.
<laughs> Birden şey değil mi?
O günlere dönüyor, şey yapıyor değil mi?
Yani e, o çok zor bu arada. Çünkü şey geliyor. E, benim acil kombin yapmam lazım. E, bir davete gideceğim. Bana alt üst bir şeyler ayarlar mısınız?
Hadi ya. Ha.
E, şimdi gel bakalım. Yani orada bir taraftan tişört katlıyorsun, bir taraftan şey yapıyorsun, onun peşinden gidiyorsun. Çok zor. Ürün bulmaya çalışıyorsun. Alt kat var, üst kat var. İyice tarif edeyim de mağazanın hangisi oldu ortaya çıksın.
<laughs> Hangisi oldu ortaya çıksın diye.
<laughs> Zor.
Şükür duygusu yüksek bir insan mısındır?
Ay çok. Evet.